Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte adım paraya giriş yapamıyorum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. İnternet bağlantının kesin olduğundan emin oluyorsun. Yani kesinlikle internet bağlantın olmalı ve internet bağlantın standardın üzerinde olmalı. Adım paranın son sürümünü kullandığına emin olun. Facebook'la veya diğer sosyal medya vasıtasıyla, sosyal medya uygulama vasıtasıyla adım paraya bağlandıysanız bunların hala geçerli olduğundan emin olun. Yine giriş yapamıyorsanız uygulamayı silip yeniden yükleyin. Veya telefonunuzun sürümüyle alakalı problem olabilir. Adım Para'nın resmi internet sitesinden yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.